Çok zayiat verdik arkadaşlar. Mülayim sandığımızdan da güçlüymüş.
Sanki etrafında çelikten bir duvar var abi. Yanına bile yaklaşamıyoruz. Mülayime en çok yaklaşan fedakar arkadaşımız Gerzek Hamdi oldu.
Surların tepesinde kıstırmıştım. Tam işini bitirirken sırtımdan vurdu beni. Bana arkası dönükken beni nasıl sırtımdan vurdu hala anlamadım.
Anlasan zaten adın Gerzek Hamdi olmazdı, deve! Arkadaşlar, taktik değiştiriyoruz. Mülayimin üstüne tek tek değil, hep birlikte gideceğiz. Anlaşıldı mı?
İyi ki doğdun Mülayim, iyi ki doğdun Mülayim.
Sağ olun arkadaşlar. Bu mutlu günümde beni hatırladınız. Aslında doğmasaydım daha iyiydi. Ben doğarken ölmüşüm.
Mülayim abi, Mülayim abi be, sen doğmasaydın nasıl her ay zam alırdık?
Yine maaşınıza zam yaptım.
Yaşa!
Sana yok, yok.
Kimse kımıldamasın.
Kımıldamıyoruz ki.
Yanlış kapı çaldınız beyler. Mülayim abim şimdi sizi lokma lokma eder. Ye bunları Mülayim abi!
Yemem. Bunların hepsi kartlaşmış.
Yiyemez tabii. Elimizden kurtulamazsın artık. Seni kıstırdık Mülayim. Öleceksin.
Ben ölmek için Kerim'e söz verdim. Darılır sonra.
Darılırım ya.
Gaddar Kerim!
Ta kendisi. Benim adım Kerim, hepinizi severim.
Bir sen eksiktin. Doğum günümü kutlayacaktık, ölüm günüm olacak şimdi.
Sen benim kurbanımsın. Başkasına seni öldürtmem.
Çok kibardır.
Aradan çekil Kerim, birbirimizi kırmayalım.
Siz çekilin. Ben kendime Madaroğlu dedirtmem.
Mülayim yiğidim, bunları paralamak için daha ne bekliyorsun? Bir şeyler yapsana!
Yapacağım. Yazı tura atıyorum arkadaşlar. Yazı gelirse Kerim, tura gelirse Ayı Abbas öldürsün beni. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ama dik gelirse çekip giderim ha. Söz mü?
Söz. Söz.
Aa, dik geldi. Amma ballıyım ha. Hadi eyvallah.
Bu hile yaptı bize, yürüyün!
Ya bu para nasıl durdu böyle be?
Öyle mi?
Mülayim, seni çok aradım, ya bir şey geldi zannettim.
Gelmedi ama gelecek, peşimdeler. Hadi kaçalım.
Gitme, bomba var orada.
Ben bombaya alışığım. Hadi yürü.
Yaşa Mülayim! Mülayim bizi bombadan kurtarır.
Mülayim!
Saatli bomba. Al hadi. Şimdi patlayacak.